Ey namaz kılmayan kardeşim, videoyu sonuna kadar dinler misin? Beş vakit namaz alınan abdestle birlikte sadece farzları kılınırsa günde yirmi beş dakika, haftada üç saat, ayda yarım gün, yılda altı gün. Sünnetleri ile kılınırsa günde kırk beş dakika, haftada altı saat, ayda bir gün, yılda da on iki gün. Yani yetmiş iki yaşına kadar namazı terk etmeden kılan bir Müslümanın namazı sadece bir yılını verdiğini biliyor muydunuz? Peki şimdi namaz kılmayan kardeşim hala namaz kıl kıl bitmiyor, namaz çok zor diyecek misin? Ey kardeşim, beş vakit namazlarımızı kılalım inşallah. Rabbim kıldığınız ve kılacağınız namazlarınızı kabul eylesin. Cennetiyle sizleri müjdelesin inşallah. Amin.